Herkese merhaba. Krem Şanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bereketli ve bereketli olan Anadolu çorbası tarifini yapacağız. Çorbamız için gerekli olan malzemeler: 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ, bakliyatlarımızdan 1 yemek kaşığı yeşil mercimek, 1 yemek kaşığı kırmızı mercimek, 1 yemek kaşığı pirinç, 2 yemek kaşığı bulgur, daha sonra 1 adet büyük boy yemeklik doğranmış soğan, 1 yemek kaşığı tereyağı, baharatlardan ise 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı kuru nane, 1 çay kaşığı kırmızı acı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, çorbamızın terbiyesi için 1 su bardağı yoğurt ve 1 yemek kaşığı un. Eğer dilerseniz 1 adet yumurtanın sarısını kullanabilirsiniz. Ben çorbaların terbiyesinde yumurta kokusu sevmediğim için yumurta kullanmıyorum. Yoğurt ve un kullanarak da gayet güzel ve lezzetli bir terbiye elde etmiş oluyorum. Çorba içerken yumurta kokusu sevmeyenler de bu şekilde yapabilirler. Ve malzemelerimizden son olarak 5 su bardağı su. Şimdi hep birlikte çorbamızın hazırlık aşamasına geçelim. Öncelik olarak orta ateşi açmış olduğunuz ocağınıza düdüklü tenceresi alın. 2 yemek kaşığı olan zeytinyağı veya sıvı yağ ekleyelim. Daha sonra 1 yemek kaşığı olan tereyağımızı ekleyelim ve tereyağımızın kokusu çıkana kadar güzelce karıştıralım. Ve doğramış olduğumuz soğanlarımızı ekleyelim. Kuru nanemizi ekleyelim. Acı pul biber ve karabiberimizi ekleyelim. Ve tüm malzemeleri özleşene kadar yaklaşık 1 dakika boyunca sürekli çevirerek karıştıralım. Daha sonra yıkamış olduğumuz mercimek, bulgur ve pirinçlerimizin, bakliyatlarımızın tamamını tencereye ekleyelim. Tüm bakliyatları 1-2 tur çevirerek karıştıralım. Daha sonra tuzumuzu ekleyelim. Daha sonra oda ısısında olan 5 su bardağı suyu ekleyelim. Tüm malzemeleri güzelce karıştıralım. Düdüklü tenceremizin kapağını kapatalım. Ocağımızın altını yüksek ateşe açıp bakliyatlarımız yumuşayana kadar çorbamızı pişirelim. Evet arkadaşlar, şimdi çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Şu şekilde 1 su bardağı yoğurt ve 1 yemek kaşığı unu güzelce çırptıktan sonra çorbamızdan bir kepçe alarak terbiyemizin içerisine ekleyelim ve kesilmemesi için hızlıca çırpalım. Daha sonra hazırlamış olduğumuz terbiyemizi çorba tenceremizin içerisine ekleyelim ve yine aynı şekilde kesilmemesi için hızlıca çırpmaya devam edelim.
Çorbaya terbiyeyi ekledikten sonra fokurdayıp kaynayana kadar çorbamızı orta ateşte kaynatalım ve daha sonra çorbamızı ocaktan alalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dumanı üzerinde tüten Anadolu çorbası tarifim şu an sunuma hazır. Çorbamı servis tabağına aldım. Yapımı oldukça kolay, aynı zamanda bir o kadar da besleyici olan Anadolu çorbası tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar, videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz emeğe saygı olarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olarak zil simgesini aktif hale getirmeyi unutmayın. Bu sayede yüklemiş olduğum yeni tariflerden ilk önce siz haberdar olacaksınız. Bir sonraki yeni tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.